Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serisine devam ediyoruz. LİNYİT 3. jeolojik zamanda oluşmuş, taş kömürüne göre kalori değeri daha düşük olan bir yeraltı kaynağıdır, enerji kaynağıdır. Türkiye LİNYİT bakımından oldukça zengin çünkü daha çok 3. ve 4. zamanda oluşmuştu. Özellikle Elbistan, Soma, Tunçbilek, Seyit Ömer, Tavşanlı, Çan, Yatağan, Çeltek, Nallıhan, Çayırhan, Dodurga, Aşkale gibi birçok yerde biz LİNYİT yataklarını görebiliyoruz ve linyitin büyük bir kısmı termik santrallerde elektrik üretimi için kullanılırken bir kısmı yine evlerin ısıtılmasında kullanılıyor. Özellikle Manisa Soma, Seyit Ömer Tunçbilek Kütahya, Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, Muğla, Afşin Elbistan, Maraş, Çayırhan, Ankara, Orhaneli, Bursa gibi linyitle çalışan termik santrallerimizde bulunmaktadır. Bunu da dikkate almış olalım.